Anam, belim bakalım kapıya kız yine bu. Necati, bir bardak su var veysinin. Necati bu ne? Allah aşkına bu ne? İnsan içecek o bundan. Sattım. Kastamonu Televizyon takipçileri, yeni bir ürün tanıtımıyla Sağlar El Sanatlarından hepinize merhaba efendim. Nettiniz, nasılsınız, ne var ne yok? Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Şimdi sevgili takipçilerimiz, geçen gün biliyorsunuz sayfaya bir resim koyduk. Resim değil, fotoğraf Necati. Abisin ne uyarmıyor? Doğru çek. Titretme Necati, titrettin beni. Bak, zangır zangır titreye. Şimdi değerli takipçilerimiz, bunun adı Tıkır. Bunun ismini bilen var mı diye sorduk geçen gün sayfamızda. Bunun ismi Tıkır efendim. Bu Çötüre de bilinir. Ee, daha çok Kastamonu halkı ve daha çok böyle Dörkeni tarafı, Devregen değil Dörkeni tarafı bunu tıkır olarak bilir. Bu ne işe yarar? Necati yanaş ağabeyisini. Şimdi değerli takipçilerimiz, bu eskiden su taşımaya yarayan bir alet. Eskinin termos olarak düşünebilirsiniz. Kuyudan bir kere soğuk güzel suyu çekersiniz. Ondan sonra Necati dibini çek ağabeyisini şuradan. Buradan koyarsınız suyu. Ondan sonra gidersiniz tarlaya. Yığının dibine korla bunu bir kere. Susayın oraya başına var o içer. Efendim bu suyu soğuk tutar aynı zamanda. Suyu koyduk. Şimdi bu emzik kısmı. Buradan da suyu böyle boşaltıyorsunuz. Burada da bir tıkaç olur normalde ama Necati kaybetmiş onu. El dursa ayağa durmaya. Bunu bardağa koyarsınız. Çam bardak veya işte böyle ben çam bardağı beni doyurmaz filan diyenlere böyle büyük bardağına suyu içersiniz, böyle koyarsunuz. Bu e, epey bir ağacın tam olarak adetini bilmeyen şimdi birleştirmesiyle böyle yuvarlak hale götürülüyor. Şu emzik olan kısım bütün ağaçtan değerli takipçilerimiz. E, cemberleri var böyle üç tane. Bunu bir kere ilkin yaptıktan sonra şöyle bir iki gün kuyuda bekletiyorsunuz suyun içinde ya da işte falan nereye koyarsanız bu çam suyu çeker, bir kere güzelce sıkışı buralarda. Bir daha su hiç akıtmaz. Şimdi akıtıya falan diyen ne olur? Bu akıtı der, bu kullanılmaz der. Öyle değil. Atalarımız hepsini düşünmüş efendim. Şimdi bunu sorduğumuzda bize ismini biliyor musunuz diye sorduğumuzda Necati, hadi oğlum. Yayuk diyen ne oldu? Değerli takipçilerimiz, yayuk bu. Bu tereyağı yapmaya yarar. Şuradan koyarsınız. Necati beri gel. Beri gel Necati. Şimdi Necati yanaş ağabeyisinin. Şuradan koyarsınız değerli takipçiler.
Buradan koyarsınız sütü. Ondan sonra heh. Ondan sonra bunu böyle bir yere asarlar. İki tane ablam geçer başına. Böyle çalkarlar. Hem de başında dedikodu yaparlar. Ne diyorsun kız Hatice diye sorar öteki. O da ne diyorsun kız abla yayık çalkayın der. Bu böyle. Efendim gülbek diyen ne olmuş? Bir de çalmaç var bakın. Bunun adı da çalmaç. Çalmaç diyen ne de olmuş? Bu ne işe yarar? Bu inek sağmaya. Bunu korsunuz. İneğin altına böyle teze gelin buradan inek sağar. Sütü buna doldurur. Eve götürür. Kayınasının gözüne girer. Çalmacı doldurdum bugün der. Evet efendim. Kültürümüzü tanıtmaya devam ediyoruz. Videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, kendi sosyal medya hesaplarınızdan paylaşmayı unutmayınız. Peki Necati, şarjım bitti abi. Bitti mi şarj? İyi kapat hadi. Necati kapat.
Of of.